Herkese selamlar, ben Perkolo. Ne haber, nasılsınız? Evet, günün ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu Eylem Tok hakkında. Bu isim size tanıdık geldi değil mi? Önce neler yaşandığı hakkında bir ufak çaplı bir hatırlama yaşayalım. Yaklaşık 3 ay önce Eylem Tok'un oğlu 17 yaşındaki Timur Cihan Timur daha ehliyeti bile olmamasına rağmen annesinin lüks arabasını alıp bir gezintiye çıkmıştı. Ardından yolda duran 4 kişiye çarpmıştı ve 3 kişiyi ağır yaraladı ve birinin de ölümüne sebep olmuştu. Ölen kişinin de 1 yaşındaki bir çocuğu vardı ve kendisi arkasında gözü yaşlı bir eş ve çocuk bırakmıştı. Bunun ardından Timur'un annesi olan Eylem Tok olay yerine gelmişti ve yaptığı ilk şey yaralılara yardım etmek yerine yaralıların telefonlarını toplamak olmuştu. Ve yaralılar da telefonları olmadığından dolayı ambulansı arayamamıştı. Yani bu ikisi kasten adam öldürmüştü. Bunun ardından Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur hemen havaalanına gitti ve Mısır'a kaçtı. Türkiye'de Mısır'a bu iki şahsın iadesini istedi. Bunları gören Eylem Tok ise bu sefer Amerika'ya kaçtı. Kendileri de zaten Amerika vatandaşıymış. Bu yüzden de ülkede herhangi bir sorun yaşamadılar. Bu iki şahıs tam 115 gündür aranıyorlardı. Türkiye'de bu ikisi hakkında kırmızı bülten çıkarmıştı. Yani bu ikisi Türkiye'nin en büyük suçluları haline gelmişti. Hatta Amerika'da da çekilmiş fotoğrafları da ortaya çıkmıştı. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur zaten. Ve oğlu Timur Cihan Timur da hiçbir şey olmamış gibi gülüyordu. Hiç pişmanmış gibi de durmuyordu. Ve Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur mahkemeye çıkarıldı ve tutuklandı. 18 Haziran tarihinde bir duruşma daha olacak. Bu duruşmadan sonra da Türkiye'ye iadesi süreci başlamış olacak. Zaten eğer Eylem Tok çocuğunu yurt dışına kaçırmasaydı, olay yerinde telefonları toplamasaydı oğlu bir ceza yerdi, birkaç yıl yatıp çıkardı. Ve annesi Eylem Tok da dışarıda olurdu. Ama kendisi bu olaya sonradan dahil oldu ve adaletten kaçabileceğini sandı. Bu yüzden de bu sefer ikisi de daha büyük bir ceza alacaklar. Umarım cezaevinde akılları da başlarına gelir. Ve şöyle de sağlam bir ceza alırlar da hem bizim hem de ölen kişinin ailesinin de içi ferahlar. Bakalım yakında Türkiye'ye gelecekler. Kaç yıl ceza alacaklar, bunun hakkında da illaki konuşuruz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.